Arkadaşlar hadi oyun oynuyorduk. Şimdi kendi yüzümü göstereyim. Tıraş oldum. Çekil. Dur. Aha, nasıl göstereceğim?
İşte bu da.
Dur. Arkadaşlar bakın.
Buldum.
Tamam.
Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Bir de göster. Bakın topu buldum.
Hemen git.
<laughs> Tamam.
Bakın. Güzel mi? Yorumları yazın. Mevsim buldu. Şimdi Mevsim saklıyor. Git.
Sakla.
Hadi. Dolabı kapat.
Baba.
Allah Allah. Arkadaşlar videoyu durdurup videoyu durdurmayayım. Hadi.
Ne?
Hadi Mevsim.
Yağmur ya sen de ben de.
Mevsim.
Ne? Ödümü patlattım.
Yaptım.
Videoyu başlat.
Video zaten başladı. Ben videoyu durdurmadım ki. Alamam. Dur. Güzel mi? Yorumları yazın. Tekrar söylemiş olayım.
Dur şunu ben bırakıp geliyorum.
Bir saniye sonra. Videoyu durduracağım.
Spor yaparak geldim.
Ba. Videoyu durdurup kaldır üstüne basmayalım.
Şunu kaydırayım. Üstüne basmayalım. Hadi gel. Siz burada durun ben. Ben bunu katlamak istiyorum. Ya da katlamayacağım.
Katlatılmıyor Esma. Hadi. Geldik. Hadi.
Nasıl girdiğimi de göster abi. Nasıl giriyorum onu da göster.
Bakın arkadaşlar gidiyor.
Boyu nasıl sığıyorsa da. Hani giriyordun? Bir şey mi var?
Dur. Bunu çekeceğim.
Şu var Ha, arkadaşlar bir şey varmış. Şu an siz bir şey görüyor musunuz şu karanlıkta? <laughs> Tamam Esim gir.
Girdim işte.
Tamam hadi. Çık. Çık.
Ay.
Ben kalkayım.
Nerede ya? Arkadaşlar, mümkün misiniz?
Ben çevrim içi, sen çevrim içi. Neden yapmıyorsun canımın içi?
Ben çevrim içi, canımın içi.
Öyle değil. Bak ben çevrim içi, sen çevrim içi. E neden yazmıyorsun canımın içi?
Ay ben, sen, ama ben söylemek istiyorum. Sen çevrim içi, ben çevrim içi, canımın içi.
Evet. Daha 5 yaşında, 5,5 yaşında boş verin. Şimdi orada dolabı açıyor. Arkadaşlar kokuyor çok güzel. Bakın. Kokla kokla. Ben çevrim içi, sen çevrim içi. E neden yazmıyorsun canımın içi?
Sen çevrim içi, ben çevrim içi, canımın içi.
Arkadaşlar telefonum var. İçinde 650 lira var. 50 lira, 50 lira harcadım.
Bende sadece 5 lira var.
5 lirayı da kardeşime verdim.
Hayır.
705 TL vardı. Evet 5 liraya sana verdim ya. 5 lira.
Hayır. Anam amcam bana 5 lira verdi.
Hayır.
10 lira da verdi.
Kim?
Ben senin verdiğin 5 lirayı harcadım.
Ne?
5 lirayı harcadım ben.
Niye harcadın? Mesim aynaya bak. Mesim şu an seni görüyorlar.
Popomu göster.
Mesim şu an sen günah girmiş oluyorsun bak.
Aha gördüm.
Oha! Nasıl gördün? Nasıl gördün lan?
Değil.
Hadi. Saklıyorum. Git. Git.
Hadi ben gidiyorum.
Git. Git. Arkadaşlar. Şimdi.
Sen çevrimi ben çevrimi canımın içi.
Arkadaşlar şarjım az. <laughs> Şarja takacağım.
Benim telefonumdan çekmek zorundayız.
Hayır, şarjı takacağım. Arkadaşlar size bir saniyelik bir şey açacağım. Birazcık bekleteceğim sizi.
Bay bay.
Durun bir dakika. Videoyu duracağım. Bir saniye bekleteceğim birazcık.
Abi benim